Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ee, biraz bugün, bugün canı sıkıldı. Ee, böyle çizgi film kısıtlaması falan getirdik. Ee, bayağı bir isyandaydı. Babasını aradı, dedi hava çok güzel. O da dedi ki biraz dışarı çıkın isterseniz. Avluya gideceğiz. Ben böyle...
Avluya gitmiyoruz ya.
Nereye gidiyoruz?
E, e o zaman şeye gidiyoruz. Hem havluya yüz boyamasına gidiyoruz biz.
Yüz boyaması yok orada bugün. Ama çocuk köyüne gideceğiz.
Çocukun köyüne.
Evet.
Ni- niye götüreceksin?
Sen biraz canın sıkıldı ya. Koku izlemiyorsun ya artık.
Hmm. Gugu mu?
Evet.
Hmm. O zaman hani şu yüzleri çıkaralım yoksa havuzun içine gider de, de buramayayım hani çantaları falan takayım.
Evet. Havayı yanıma alacağım. Orada içerim.
Anne, anne yüzümü alabilir miyim?
Alabilirsin.
Tamamen ama bu yüzümdekilerimi çantama takacağım.
Tamam. Şimdi böyle hazırlandık. Çıkalım. Seansa yetişelim. Sonrasında görüşürüz.
Yetişirim. A- anne
Benden yarım. Hadi Melek gel ceketini giy.
çantalara takıyorum. Ağlatmıyorum. Takmaya çalışıyorum ikisini de. Oldu. Geliyorum. Yüzümü alıp geleceğim.
Oldum.
Oldu. Şuracık ayı değil, birazcık senin panele gidiyoruz.
Evet. Şimdi çıktık, yürüyoruz zaten. Bayağı yakın avlu tabelası görünüyor.
Anne. Anne. Anne.
Efendim.
Senin gölgeni
Güzel yapraklar dökülmüş. <laughs> Güzel bir manzara olmuş. Yan tarafta zaten trenler geçiyor. Öyle. Fıstık da koşuyor.
bir, bir kapı.
Hı hı.
Hı hı. Çıktık. Böyle dışarıdaki parka geldik. Birazcık da burada oynayalım. Sonra eve gideriz. Yemek yapacağız daha. Böyle oturdum ben. Melek de orada. Poşet olacak mı? Yemedik bugün. Bu sefer de bu parka geldik. Ebebeğe uğradık biraz. Melek orada oyuncaklara bakmayı seviyor. Ben de şöyle bir takım gördüm. Ay. Şöyle bir takım gördüm. Onu aldım. Böyle Melek'in ince takımları pek kalmamıştı. Anneciğim hayır, kaydırağa gideceksin. O tarafa kaydırağa. Bak oradan ilerle köprüden. Hayır hayır buradan. Heh, evet. Öyle ince takımları pek kalmamıştı. Kalınlar var. Onlar da sıcak oluyor. Evlerimiz sıcak. Misafirliğe gittiğimiz evler de sıcak oluyor. E, okula giydiğinde de zaten hareket ettiği için e, sıcak oluyor. O yüzden böyle görmüşken alayım dedim. Aldık. Şimdi giderken bu parkı gördük. Burada da biraz oynayalım. Artık eve gideceğiz. Anneciğim kayabilirsin. Zaten üstünü değiştireceğim evde. Kay. Eve gidince üstünü değiştireceğiz zaten. Eve geldik. Bu arada hızlıca sevdiğimiz menüden yapıyorum. Köftemiz vardı, onu kızartıyorum. Burada kaşar, makarna haşladım ve kremalı kaşarlı böyle makarna yapacağım. Yanına köftelerimizi lava tavamıza kızartıyorum. Ee, buraya tereyağı erittim. Bir diş sarımsak rendeledim ve kremayı ekliyorum. Ee, üzerine e, tuz ve karabiberini ekliyorum. O da biraz böyle bir iki fokur diyor. Sonrasında makarnasını ekleyeceğim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün misafirim var. Bugün Kıbrıs tatlısı yapıyorum. Ee, bir kere bir yerde yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Bugün de böyle farklı bir ta- tatlı yapayım dedim. Aklıma bu geldi. Ee, bunu yapacağım. Şimdi öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Burada bir su bardağı şeker ve iki su bardağı şeker var. Ee, kaynadıktan sonra soğumaya bırakacağız. O arada da içine bir tane şekerli vanilin koyacağız. Ee, şerbetimiz soğuk olacak.
Öncelikle bunu kaynatarak başlıyorum. Sonra kekini hazırlayacağız. Şimdi kek harcımızı yapacağız. Yarım su bardağı şekerimiz var. Tarifte üç yumurta diyor ama bence iki yumurta yeterli olur. Çünkü yumurtalar büyük büyük. Baban gitti. Gel hadi. Tek şunları. Hadi. Hadi hadi çabuk ol biraz. Tut. Bırakıyorum. Buna bas önce. Yarım su bardağı sıvı yağımız var.
Ben.
Tamam dur dur. Fazla doldurmuşum zaten, bu kadar yeter. Şimdi ceviz kıracağız.
Aa, ben de isteriz.
Şimdi bir su bardağı ceviz koyacağız. Ben böyle cevizlerimi kırıyorum. Kırılmış ceviz olması gerekiyor. Bakayım. Aferin buraya da. Şimdi şöyle kare borcamda, büyük kare borcamda. Fırınımızı da açtım, ısınsın.
Burası da banyo.
Şimdi yüz altmış derecede yarım saat fırına atıyorum. Böyle e, alt tabanımız çıktı. Şerbetini döktüm. İçti böyle. Soğudu. Şimdi kremasını yapmaya geçiyoruz. Tencereme şöyle e, yarım su bardağı kadar şeker, bir su bardağı nişasta,
Hmm. Her yere bakıyorum ki yok anne.
tam Evet, şimdi muhallebimin altını kapattım. Şimdi toz krem şantiden bir paket dökeceğim ve mikserle karıştıracağım iyice. Sonra da alt tabanımın üstüne dökeceğim.
Anne bak burası çıkmış.
Neresi? Böyle oldu. Ee, iyice soğusun, üstüne Hindistan cevizi dökeceğim ve buzdolabına kaldıracağım. Biberli de yaptım. Gelmelerine yarım saat kaldı. Fırına atacağım. Sıcak sıcak çıkar. Burada da kuskus salatası var. Kuskusu haşladım. Mısır, e, havucu böyle soteledim. Ve turşu, bu yoğurt ve mayonez gelecek buna. Hiçbir şeyim kalmadı. Şimdi çayımı demleyeceğim. Bu kadar.
Çok çok çok.
Allah Allah. Sen buraya bak şey yapmadık. Keşke boyasaydık bugün.
Video soruyorum baba.
Hı?
Video soruyorum.
Kime?
Teyzelere.
Teyzeleri niye mi yaptın?
Ne yaptın ondan?
Salata anneciğim.
Salata mı?
Makarnalı salata.
Ha anla, anladım ya, birazcık fısılttım.
Al su iç. Al anneciğim.
Böyle bakayım, böyle bakayım.
Melek, Dilara da gelecek.
Ne?
Dilara.
Yağ mı?
Hmm.
Şey. Tamam.
Yapsana ya. Niye sonra bana dedin?
E sen seviyorsun ya Dilara'yı, mutlu oldu.
Onun için hediye hazırladım.
Şöyle e, elmalı kurabiyem var. Salatam bu şekilde oldu. E, biberlerim böyle ve tatlım da dolapta. Şimdi bir posta çay, kettle'a çay koydum. Buraya da çaydanlığa da çay koyacağım çünkü hepimiz çayı çok seviyoruz. Böyle. Şimdi bekliyoruz. Gelmek üzereler zaten. Bismillahirrahmanirrahim.
Reklamlar.
Masaya koy istersen aşkım.